Hatice dedim. Ben Leyla'yım dedi. Ürperdim. Yol kayboldu. Ay sustu. Rüzgar bütün yapraklardan çekildi. Yalnızlık işte dedim. Yok dedi. Sevmek arzusu. Bir tek ölüler yalnızdır. Bir daha ürperdim. Gülümsedi. Su gülümsedi. Kedi kalbime yürüdü. İnsanlar dedim. Konuşmuyor, dinlemiyor. Herkes bir top pıtrak ötekinin ağzında. Korku dedi. Bilmek korkusu, anlamak korkusu, yaşamak korkusu. Hatice dedim. Benim dedi. Ürperdim. Ölüm yok dedim. Yok dedi. Yalnızlık bile yok.
Bir kara sevda geldi başıma, hiç bakmaz oldu gözüm yaşına.